yirmi üçüncü Bölüm. Allah'ın yaptığı taksime rıza göstermeye dair. Allah'ın kendisinden razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Aşağı olmaya razı ol ve gerçekten bunu devam ettir. Ta ki ecel gelinceye kadar. Böylece daha yüce ve daha güzel bir şeye naklolunursun. Onunla mutlu olursun. Orada kalır ve muhafaza edilirsin. Dünya ve ahiretinde ne bir sıkıntı, ne bir tebaiyet, ne de bir düşmanlık kalır. Sonra bundan gözünün daha aydın olacağı ve daha mutlu olacağın bir şeye terakki edersin. Bil ki sen talebi terk etsen de kısmetin seni terk etmez. Kısmet senin hırs, azim ve çalışmanla nail olduğun bir şey değildir. Sabret, bulunduğun hal üzere kal ve buna razı ol. O emrolunmadan seni bulmaz ve emrolunmadan sana ermez. Sana doğru harekete geçmez ve sen de karar kılmaz. Kendinle veya halkta daha şerli biriyle imtihan olunursun. Böylelikle sen zulme uğrarsın. Zalimler ise unutulmaz. Allah Teala şöyle buyurdu. Zalimleri birbirlerine musallat ederiz. En'am yüz yirmi dokuz. Sen öyle büyük bir melikin yurdundasın ki o emri azametli, kuvveti şiddetli, askerleri sayısız, iradesi isabet eden, hükmü kahreden, mülkü baki, saltanatı daim, ilmi dakik, hikmeti olgun, kazası adil olandır. Göklerde ve yerde hiçbir şey onun bilgisinden kaçamaz. İbrahim otuz sekiz. Zalimlerin zulmü ona tesir etmez. Sen onlardan zulmü ve cürmü en büyük olansın. Çünkü sen Allah'ın senin ve mahlukların üzerinde olan tasarrufuna ortak koştun. O aziz ve celil ise şöyle buyurdu. Allah'a ortaklık koşmayın. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Lokman on üç. Ve yine buyurdu ki, şüphesiz Allah kendisine şirk koşulmasını affetmeyecektir. Bunun dışındaki günahları dilediğince affeder. Nisa yüz on altı. Şirkten kesinlikle uzak dur. Ona yaklaşma. Gecende ve gündüzünde, halvetinde ve celvetinde, bütün harekat ve sekanatında ondan sakın. Kalbinle ve bütün azalarınla noksansız bir şekilde bu günahtan korun. Onun zuhuratını da batınında olanını da terk et. Azze ve Celle'den kaçamazsın. O seni elde eder. Kazası konusunda onunla tartışma, seni mahveder. Hükmünde onu suçlama, seni kahreder. Ondan gafil olma. Seni uyarır ve belalarla imtihan eder. Onun yurdunda yeni bir şey ihdas etme, seni yok eder.
Dini hakkında hevan ile söz söyleme, seni helak eder. Kalbini karartır, imanını ve marifetini alır. Şeytanını, nefsini, hevanı, arzularını, aileni, komşularını, arkadaşlarını, dostlarını ve bütün mahlukatı, hatta evindeki akrepleri, yılanları, cinleri ve diğer haşeratı sana musallat eder. Böylece dünyada yaşamın keder içinde geçtiği gibi ukbada da azabın uzar. Allah muhafaza.